Elif'in Dünyası, Temizlik, Abdest ve Namazın Işığı. Temizlik kalpten başlar. Sabahın ilk ışıkları pencereden süzülüyordu. Elif pembe elbisesini giyip annesinin yanına koştu. Anne bahçede çiçekleri suluyordu. Mırmır kelebeklerin peşindeydi. Elif merakla sordu. Anne, neden her sabah bu kadar erkenden temizlik yapıyorsun? Anne gülümsedi. Çiçeğin yaprağındaki su damlasına dokundu. Elif'im, temizlik imandandır. Allah temiz olanı sever. Temiz bir kalp, tertemiz bir dünya demektir. Elif hemen oyuncaklarını toplamaya başladı. Mırmır da patisiyle bir kalemi itekleyerek ona yardım etti. Anne gülümseyip dedi. Aferin, kalbi temiz olan insanın yolu hep ışıkla doludur. Biraz sonra anne banyoya geçti, Elif de peşinden gitti. Anne gülümseyerek Elif'e döndü. Şimdi sana Allah'ın huzuruna tertemiz çıkmanın yolunu öğreteceğim. Abdest. Elif heyecanla taburesine oturdu. Mırmır kapının eşiğinde kuyruğunu kıvırıp onları izliyordu. Anne avuçlarını açtı, yüzüne huzurla baktı. Niyet ettim Allah rızası için abdest almaya. Elif minik ellerini aynı şekilde açtı. Kalbinden geçenleri fısıldadı. Ben de Allah için temizlenmek istiyorum. Anne gülümsedi. Güzel niyet, abdestin ilk adımıdır Elif'im. Elleri yıkamak. Anne musluğu açtı, suyun sesi yumuşak bir müzik gibiydi. Elif'im, dedi, şimdi ellerimizi bileklere kadar yıkıyoruz. Elif minik ellerini suya tuttu. Anne gösterdi. Bir elin parmaklarını diğer elin arasına geçirip temizleriz. Elif parmaklarını birbirine geçirip gülümsedi. Sanki ellerim dua ediyor gibi. Ağız ve burun temizliği. Anne eline su aldı, ağzına 3 kez verdi. Sağ el ile ağza 3 kez su veririz. Çünkü dilimiz güzel sözler söylemeli. Elif aynısını yaptı, suyu ağzında çalkaladı. Kahkaha attı, biraz serin ama güzel. Anne sonra burnuna 3 kez su çekti. Sol eliyle nazikçe temizledi. Bu nefes bile Allah'ın hediyesi. Sağ elle su verir, sol elle temizleriz. Elif dikkatle yaptı, sonra burnunu silip güldü. Yüzü yıkamak. Anne yüzüne su aldı. Şimdi yüzümüzü alından çene altına, kulak hizasına kadar 3 kez yıkıyoruz. Elif avuçlarına su alıp yüzüne çarptı. Damlalar yanaklarından süzülürken parladı. Anne, sanki kalbim de yıkanıyor. Anne gülümsedi. Çünkü abdest kalbin de temizliğidir. Kolları yıkamak. Anne gösterdi. Şimdi sol elimizle sağ kolumuzu dirsekle beraber 3 kez. Sonra sağ elimizle sol kolumuzu yıkarız. Elif dikkatle uyguladı. Su dirseklerinden aşağıya akarken gülümsedi. Anne, bu çok ferahlatıcı. Başı mesh etmek. Anne ellerini ıslattı. Başının 1/4'üne dokundu. Şimdi başımızın üst kısmına ıslak ellerimizle dokunuruz. Çünkü düşüncelerimizi temizleriz. Elif iki minik eliyle saçının üzerinden geçti. Anne, düşüncelerimi de mi yıkadım şimdi? Anne gülümsedi. Evet Elif'im, kötülükleri suyla uzaklaştırdın.
Kulak ve ense meşetmek. Anne parmaklarını gösterdi. Şimdi serçe parmaklarımızla kulak deliklerine, baş parmaklarımızla da kulakların arkasına meşederiz. Elif aynada kendine bakarak dikkatle yaptı. Sonra anne ense kısmına elinin dışıyla dokundu. Ensemizi de meşederiz. Ayakları yıkamak. Anne diz çöküp Elif'in küçük ayaklarını leğene koydu. Şimdi sağ ayağı 3 kez. Küçük parmaktan başlayarak yıkıyoruz. Sonra sol ayağı, baş parmaktan başlıyoruz. Parmak aralarını da küçük parmağımızla hilallemek sünnettir. Elif gülerek ayaklarına su döktü. Mırmır patisini suya daldırdı. Anne gülerek, "Bu ayaklar seni hep güzel yerlere götürsün Elif'im," dedi. Abdestin ardındaki huzur. Anne havluyla Elif'in ellerini kuruttu. Elif aynaya baktı, gözleri ışıl ışıldı. "Anne, şimdi ne yapıyoruz?" diye sordu. "Şimdi," dedi anne, "artık Allah'ın huzuruna çıkmaya hazırsın." Elif kalbini tuttu. Sanki içimde pırıl pırıl bir göl var. Anne gülümsedi. O abdestin ışığı, Elif'im. Namazın huzuru. Anne seccadeyi serdi, Elif'in ellerini tuttu. "Şimdi bu temizlikle Allah'a teşekkür ediyoruz," dedi. Elif annesiyle birlikte, "Allahu Ekber," diyerek ellerini kaldırdı. Küçük omuzlarıyla eğildi, secdeye gitti. Anne fısıldadı. Secde, Allah'a en yakın olduğumuz andır. Elif gözlerini kapadı. "Allah'ım, kalbimi hep böyle temiz tut," diye dua etti. Mırmır seccadenin yanına kıvrıldı. Oda sabah güneşiyle parladı. Elif'in günlüğü. O akşam Elif pembe kaplı defterini açtı, yazmaya başladı. Abdest almak kalbimi temizliyor. Namaz kılmak kalbimi Allah'a yaklaştırıyor. Temizlik, imanın ışığı gibi parlıyor. Annesi içeri girdi, defteri okudu. Elif'in alnına bir öpücük kondurdu. "Elif'im, sen sadece bedenini değil, kalbini de temiz tuttun." Elif gözlerini kapadı. Ve kalbinden sessiz bir dua geçti. Allah'ım, kalbimi her zaman tertemiz yap. Hikayenin mesajı. Temizlik sadece görünüşte değil, kalptedir. Abdest bedeni temizler, namaz kalbi parlatır. Kalbini temiz tutan insan, Allah'ın ışığıyla yürür.